10 yıl oldu. Tayyip Erdoğan Bey'in bir söylemlerine bakar mısınız? Ne diyor bu Tayyip Bey? 10 yıldır bu ülkede değil mi? Tak tak. Ne dedi bu adam? Üretim yok, katma değer yok. İşte aile vergisi diye bir şey çıkarmış. Ben oğluma para vereceğim ondan bile. Anlamadım da ne olduğunu. Eşine para vereceksin, ondan bile vergi alacak.
Ondan da vergi alacak.
Artık neyi alacağını şaşırdı. Osmanlı'da halkın bir isyanı vardır. Karıncanın taşıdığı buğdayı bile ağzından alan, karıncanın taşıdığı buğdaydan bile vergi alan ey Osmanlı diye bir isyan vardır. Ne çocuğuna verdiğin harçlıktan bile vergi. Bu nedir? Delirmişler. Para bulamıyorlar. Artık nereden ne? Benzin 5 lira 6 liraya çıkartamıyor. O da araba satışları durur diyor. Oradan da çıkartamıyor. Yoksa oradan yapar onu.
Evet.
Oradan çıkartır onu. Erzincan'da kadının biri yoksul, zayıf bir kadın. Bu kadın şeye gitmiş. Karnı şişmiş. Hem yoksul hem fakir hem zayıf ama karnı şişmiş. Gitmiş doktora. Doktor bunun karnını açmış ki 1000 tane şey çıkmış. Allah yar ve yardımcımız olsun. 1000 tane 3 çocuk yapacaksınız çıkmış. 1000 tane siz şey demiş, Türkiye'de ne kadar bela var, felaket var. Ey millet, Türkiye'deki bütün felaketlerin anası babası CHP'dir. Lafı falan çıkmış. Doktor demiş ya kadına, teyzeciğim demiş senin karnından demiş, bunlar çıktı demiş. E demiş oğlum demiş, niye şaşırıyorsun demiş. Biz 10 yıldır ne yiyoruz? 10 yıldır bunlar yiyoruz. Türkiye'deki bütün felaketlerin anası CHP'dir. 3 çocuk yapın. Esad katil, diktatör. Ve bunlar çıktı yani. Başka ne çıkacak? 10 yıldır Türkiye'de yapacakları hiçbir şey yok. Özal da bunlar gibi yaptı. Avrupa Birliği diye bir yalandan bir şey attı. Milleti bir oyaladı. Ve ondan sonra hiçbir şey de çıkmadı. Bu da geldi. Avrupa Birliği'ne giriyor. Ermenistan'la işi düzeltiyor. Kıbrıs Rum kesimi işi halletmiş.
Komşularla sıfır sorun.
Komşularla sıfır sorunlara girmiş. Aydınlar ayağa kalkmış. Yeni bir şans, yeni bir imkan verilmiş. İş adamları yanına geçmiş. Her şey verilmiş. Bunlar, bu her imkanın verildiği 2004, 2005, 2006'da gizli gizli bizim gördüğümüz Bakanlar Kurulu'nun arkasından başka toplantılar yapıp kime dijital belge, dijital virüs, kime sahte belge. 3 yıl bunlara çalışmışlar. Şimdi çıkıyor işte, cevapları yok. Evet. Balyozları kim yaptı çıktı ortaya. Cevap vermiyorlar. Dün çocuklar orada soruyorlar. Bu belgeleri gönderen işte bir yazarmış. Oradan atılmış bir yazar. Herkes biliyor ismini. Bu yazara diyor cevap versin. Vermiyor. Bu kadar insanı içeri atıyorsun. Bütün bu tezgahlar hani onlara bu büyük imkanlar verildiğinde kullanmadılar, tezgaha döndüler. Üretime değil, çalışmaya değil, ülkeyi bir adım ileri getirmeye değil, komşularımızla iyi geçinmeye değil, bir takım tezgahlarla ebediyen Türkiye'de önümüzde kimse kalmasın. Ve bunu yaptılar. Hepsini, herkesi susturdu. Oldu. Şimdi Amerika oradan diyor işte, Obama bulmuş diyor böyle hırslı bir adamı, koşturuyor diyor, savaşa doğru koşturuyor. Ve modern Türkiye'nin yıkımı bu, yıkımı.